Evet. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, tabii ben Vitrinkutusu, onu söylemeden olmaz. Ben Vitrinkutusu, bugün sizlerle beraber bin beş yüz on iki İngiltere ile beraber imparatorluğumuzu kuracağız. Biz İngiltere'yiz, yani koskocaman dünyada baksanıza bir sürü bak. Mesela Osmanlı kendini güçlendirmiş, Safevid mesela adam Osmanlı'dan daha büyük. Moskova Kalesi adam dünyanın yarısı filan. Litvanya koskocaman. Avusturya tüm kutsal Roma'ya sahip adam. Ama biz tam birleşmiş bir devlet bile değiliz. O yüzden bizim amacımız burada e, Avus ve mesela buraları filan e, özellikle de güçlen birleştikten sonra İskoç yani, la, e, Hindistan taraflarını fethetmek. E, bu yani belirli bir like sayısı beklemiyorum. Umarım şimdiden e, umarım iyi bir seri olur. Uzun bir seri olur. Çünkü şu ana kadar yani doğru düzgün hiçbir seriyi tamamlayamadık. E, biraz hastayım, kusura bakmayın bu arada. E, umarım bu seriyi tamamlan tamamlayabileceğim bir seri olur. O zaman da lafı daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Evet, öncelikle şunları ay- ayarlayalım. Ben bir ara şu şekillendirebilirim. Medeniyet kısmından şeye e, İngiltere'ye Birleşik Krallığı e- e- ekleyeyim de sonra hep böyle valide durmayacağız herhalde. Evet. Oradan hemen bir yanlışlıkla bir orta gönderdik. Tamam. E, yönetim biçimi olarak yani ne yapabiliriz? Ben buradan yönetim biçimi olarak militarizm kullanmak istiyorum. Neden militarizm? Yönetim biçiminin kendisi, ordu bakımı daha az filan filan ve evet, şimdiden yönetim biçimimizi militarizm yaptık. Şuradan ayarlayalım vergiler. Buradan hemen ayarlayalım. Evet. Bizim önceliğimiz Avusturya'ya bir eee, şey, şey yapalım. Evet. Tüm kutsal Roma adamın elinde. İlişkimizi arttıralım.
Bak Bohemia Macaristan'ın elinde. Bak Av- Ma- Bohemia Ma- Avusturya'nın, Macaristan Bohemia'nın, Hırvatistan da Macaristan'ın elinde. Dörtlü vasal yani bu kadar şey görmedim ben. Aa, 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 dur hastalık mı çıktı? Allah Allah. Sarılma. O bu hastalık direkt şu altımıza. Valla ş- Afrika'da baya bir veba e, şey yaptı. Şuradan biraz nüfusumuzu arttırdık. Çok güzel. Şimdi gelelim şuradan bir ordumuzu basalım. Şuradan ordumuzu ayarladık. Bu orduyla biz e, İskoçya'yı fethederiz herhalde. Ama yetmeyebilir. E, Şurada da böyle ordumuzu tamamlayamazmış bile. Evet, bir iki. Şuradan tang tang. Evet. Ee, dur ha tamam. Savaş planı, saldırı planında. Ne? İlk önce hedeflerimiz ne olacak? Birincisi, valla burnumu çekmemden dolayı kusura bakmayın. Elimde değil. Evet, birinci hedefimiz e, İskoçya'yı fethetmek olacak. Ama bundan sonra ne yapacağız? Biraz kıtalar arası fethiye başlayacağız. Çünkü biz geleceğin kolonize imparatorluklarından bir tanesiyiz. Evet, fetihimiz son hızla devam ediyor. Evet, orada alttan biraz fazla fet şey yapıyorlar, götürüyorlar ama pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Adamların ülkesi yüzde altmış ikisini de ele geçirdik ve büyük ihtimalle bu turdan sonra düşecek. Ve evet, doğru söylemişim. Ülkeyi şey yapayım.
Ee, şurayı yağmalamadan elime geçmiyoruz diyeceğim de neyse hadi yağmalamayayım. Sonra bizim zararımıza gir- geliyor. Evet, şu an tüm İngiltere Yarımadası birleşti. Biraz orduya ihtiyacımız var. Ha. Ya bir şey soracağım. Burada bir sıkıntı var. Allah Allah, orada orada yoktu. Orada olmamasına rağmen ordu çağırma komutu vardı. Allah Allah, oyunun bug'ına bakıyor. Şurada hemen kaydedelim. Çünkü bazen oyun atıyor falan şey yapıyor. Ya bunun bayrağı neden şeye benziyor yani İspanya İspanyol İmparatorluğu'na? Onu anlamış değilim. Neyse. Biz fetihlerimize devam edelim. Şimdi de e, İrlanda Yarımadası'na gidip oradan fetihlerimize devam edelim. Sonra İrlanda adasından da bir üç bin altı yüzlük bir ordu bastık mı? Bastık ve evet. Şuradan iki devlete aynı anda savaş ilan edelim. Evet, bu iki devletle de savaştayız şu an. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Valla bize koalisyon kurma ihtimali var ya. yüzde yirmi dörtlük bir koalisyon kurulabilir. Avusturya'dan gelmediği sürece bu koalisyonun eee, pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Asimilasyon da otomatik yapsın ya. Uğraşamayacağım şimdi. Bakalım ben buradan ordu basacağım. Allah, nereye gönderdik orduyu? Oho! Ta nereye? Avusturya sanki savaş ilan edeceğiz. Tüm devletleri sırasıyla ilan edeceğiz savaşımızda. İlk önce sana ilan edelim min küçük.
Şu an vallahi tehlikeli sularda yüzüyorum aslında savaş anlamında. Çünkü arda arda bu kadar devlete savaş ilan ettiğim için çok sıkıntı çıkabilir. Ben tam gaz devam ediyorum fetihlere. Vallahi yüzde kırk oldu, yüzde elli geçerse yandık. Olsun, onunla da şeyse tamam, o zaman bir taşla iki kuş vuracağız. Ondan sonra biraz mola vermemiz lazımdır. Sen de gel. Aynen öyle. Evet. Valla ordumuz gittikçe artıyor sanki. Ama kendim de ordu bastım aslında. Pek de değişik bir durum yok bunda. Evet, şu an devletimiz bayağı bir büyüdü İngiltere. Burayı birleştirdikten sonra biraz daha Avrupa'ya, sonra geri kalan tarafla da doğru girişiyoruz. Bu arada Safeviler ile Memlük arasında bir savaş çıkmış. Ben Safeviler alır diye düşünüyorum. Çünkü aa, yani güç daha da güçlü. O asiler, bu kimin asisi? Aa, şeyin asisi. Nerede kim ne yapıyor? Oo Allah, bunlar da vallahi şey hem devlet kurulur benden söylense. Mesela şuradaki ne, asi mi? Değil, tamam. Fes. Fes mesela kimle efektif savaşa girmiş? Portekiz'de. O burada bayağı bir aa, şeyler var ya. Kim alır acaba? Şu Hafesiler yani ve e, Fes birleşince Portekiz'den daha güçlü bir devlet oluyor. Ama neyse, onların savaşı onların savaşı. Tamam, bizim de o bu sırada eee, şey koalisyon riskimiz hmm, yüzde otuz ikilere kadar geriledi. Biz de bundan bundan istifade e, bu topraklarda kalan son üç devleti de fethedeceğiz. bir.
Hadi bakalım, üç devlet aynı anda savaşa girdik. Neler yaşanacak? Çok merak ediyorum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Koalisyon riski göklere çıkacak. Aynı Alper Gezer Avcı gibi. Allah! O ne mesela, kimle? Ha tamam. Farklı bir devletle savaşa girmeyelim de ondan sonra benim bir süre fetih yapmamam lazım. Neyse ben şuradan orduları göndereyim. Şuradan bunun başkentine doğru tüm ordular gitsin. Evet, şu an tüm devletlerle olan savaşımızı tamamladık. Ve artık tüm bu iki yarım ada, iki ada da bizim kontrolümüz altında. Büyük bir İngiltere. altıncı. yedinci sıralardan dördüncü sıralara. Çok iyi. Emin olamadım, bir tane daha kaybettim. Yani kaydettim. Evet, şu an o Avusturya ile ilişkim, Allah, neymiş Avusturya ile ilişkim. Tamam, bunlar bana savaş ilan etmez ya. Hayır, şey yapmam lazım benim. Eğer savaş ilan etmek istersem şey yapmam lazım. Sana kendi Avusturya'yı ona savaş ilan ettirip ondan sonra şey yapmam lazım. Macaristan biraz şey ya. Macaristan'ın şeyi biraz olmamış gibi. Neyse, Memlükler şey. E, Perto. Evet, ekonomimizin yüzde kaçı Memlük ekonomisi gibi. Tamam, mükemmel. Biraz Memlük Memlük fethine gidebiliriz bence. Ama ondan önce e, biraz lazım. Dünyadaki diğer devletlere karşı teknolojik açıdan geri kalmamamız lazım. Ama hastalık Allah, hastalık Allah. Allah. Oradaki hastalık orayı çökertiyor. Neyse ben de burada kendime teknolojik yatırım yapayım. Burada azalırken Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıtı. Ve evet, yüzde otuz sekize kadar indi. Tamam, mükemmel. Ve şuradan şöyle vereceğim. Evet, altmış sekizde şuradan bir Memlük'e çıkarız diyeceğim. Bunların yine ordu sayısı şey. Ama adamların galiba şey kalmadı. Aa, bakayım ve evet adamların hmm, tabii adamlar şey yapmaz değil mi? Ya bunlar savaş esnasında liman inşa eder mi ki? Umarım etmezler. Memlüklülere de sınırımız olacak ama sıkıntı o. Dur bakayım, şuradan e, saldıracağım ki orduların fazla olduğu yerden gözlerinden vuralım. Yani şeye bakalım. Evet, bunlar neymiş? Hicaz. Ha, bunları zaten şeymiş. Bir de Hicaz'ı sal bakayım ya. Evet, şuradan gel. Orduyu ikiye böl. Oho, nasıl ben şey yapamadım ona. Adamlar ürüyor ürüyor, bu ne ya? Adamlar ürüyor bildiğin. Yo, ben adamlara biraz fazla hafife aldım galiba. Yani o kadar yine biraz güçsüzleştiler de. Aa, neyse. Sıfır orada, o toprağın düşmemesine imkan yok. Söz adamlarda hayvan gibi buff var. Yok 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 yok. Adamdan vasalını alacağım, çekeceğim, bu ne ya? Oğlum benim ordu nerede? Ha? Aa. Oğlum var ya bir an başka bir şeye gittiğini sandım. Neyse. Neyse, bir vasalım olmuş oldu bari. Ama bu da Memlük'le ittifak. Aa, yok, bunun şeyler çok sıkıntı vasalı.
Zorla barış. Tamam, artık hiçbir devletle sıkıntısı yok. İlişkileri sıfır hepsiyle. Tamam. Oo, ben Osmanlı ile ilişkim yok kanka. Çok sıkıntı Osmanlı ile ilişkiler ama Avusturya ile hala mükemmel ilişkilerimiz var. Hem de daha iyi ilişkilerimiz var. Benim bunlarla şey yapmam yok mu, birlik oluşturmam? Hakikaten ha, ben bunlarla birlik oluştursam. Yani kabul etmeyecek büyük ihtimalle. İttifak istesem onu da kabul etmiyor tabii ki. Savunma paktı. Bak, savunma paktı oldu. Bağımsızlığımı ilan et. Bak onu yapmıyor bak. Mesela oyunun bug'larından biri bu. Bunlar çalışmıyor ya. O ne ya? Oo, oo. Tamam. Büyük savaş oluşmuş. Ben şuradan bir <laughs> Fransa'yı bir dalarım ya. Ne mahsuru var. Ha, hemen şuradan ben de biraz Fransa'dan alacağımı alayım. Alacağım vardı Fransa'dan. Bak benim ya İspanya'nın bu taraftaki toprak şeyini engellemem lazım. Aa dur. Şşş, dur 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 dur. Tamam. Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz. Evet de Paris'e ulaştık. Paris'e İspanya'dan daha önce ulaştık. Çok iyi. Burası da Fransızların sahip olduğu bir toprak. Dur, sen de mi vasalsın? Aa, sen vasalıymışsın. Ee ben de seni fethedeyim. Ben seni de fethedeyim. Ah valla Fra- valla İspanya'da istiftafen e, bayağı bir şey yaptık yani, işimize yarayacak bir durum yarattık. Oo, aa, aa, dur. Dur, çok sıkıntı. Ha, tamamdır. Şimdi sen de eee, Allah. Dur, adam geri geldi. Adam comeback attı. Dur. Adam comeback attı. Adam tabii tüm topraklarını ele geçirmedik. Neyse, toparlanmamız fazla e, uzun sürmez. Tam toparlandık mı zaten adamların e, çoğunluğunu hallettik.
Oho, toplanıyorlar. Adamlar şey yapıyor ya. Adam tüm devletleri topluyor başına. Ha şimdi bunu asimilette göreyim yani. Yani benim istidafen şey yapmam lazım. Aa, dur. Benim daha bu savaşı kazanmam lazım. Dur. Aa, şş, askeri erişim alabilir miyim ya hemen? Ya para mı istiyorsunuz? Al, para sizin olsun. Aldım mı? Alamadım tabii ki. Üf, vallahi şu bu tencerenin sonraki sürümünde bu çözülse yani. Bak, çözüldü diyor, çözülmedi ya. Ya bak. Ya bana askeri erişim verecek misin, vermeyecek misin? Ver askeri erişim, ver. Ver. Askeri erişim istiyorum sadece. Yok arkadaş, askeri erişim de vermiyor. Ha, yapacak bir şey yok, adamların ülkeyi sömürdük gitti zaten. Dur bak, ben şu toprakayı bağlayacak kadar olan olanları alsam. Oradan standa tazminat aldım. Ne var standa? Tamam, bu üç devletten tazminat aldım. Evet ama bak ben Avusturya'dan soracağım. Neyse arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadardı. E, her şey için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim herkes. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.